İskenderun Teknik Üniversitesi İskenderun Meslek Yüksekokulu öğrencileri geri dönüşüm bilincini arttırmak ve ihtiyaç sahibi bireylere destek olmak amacıyla Sürdürülebilirlik Projesi kapsamında mavi kapak toplama kampanyası başlattı. Projeye gönüllü olarak katılan İsteli öğrenciler Emine Parlak ve Mustafa Mert, üniversite kampüsü ve kaldıkları K Y K yurtlarında başlattıkları çalışmayla hem çevreye hem de toplumsal farkındalığa katkı sundu. Toplanan mavi kapakların ihtiyaç sahibi bireylere tekerlekli sandalye temini için Omurilik Felçlileri Derneği'ne gönderilmek üzere yurt idaresine teslim edildiği belirtildi. Kampanya kapsamında öğrenciler üniversite içerisinde ve yurttaki arkadaşlarının da desteğiyle büyük bir dayanışma örneği sergiledi. Yurt yetkilileri de projeye tam destek vererek farkındalık çalışmalarını güçlendirdi. Gönüllü öğrenciler yürüttükleri kampanyayla sadece geri dönüşüme katkı sunmadıklarını, aynı zamanda doğaya destek olmanın mutluluğunu yaşadıklarını ifade ettiler. Projeye ilgi gösteren herkese teşekkür eden Parlak ve Mert, her mavi kapak bir umuda dönüşebilir. Bu tür kampanyaların yaygınlaşması ve daha fazla kişiye ulaşması en büyük temennimiz dedi.